Kid.
You just came out of high school, kid.
Came out of college.
Just came out of high school.
You came out of high school.
You played, you played, you played two games.
eleven games.
You played two games in college.
Some people need thirty games and some people need eleven.
You, you, you are a high school kid. You just graduated. Like, man, what are you talking about?
Once again, uh, guys stepped up. Uh, Tyler, Bruce, the entire team, Landry.
Have you shot one yet? Yeah, I missed my first. I missed my first.
Make sure to take those.
Yeah, brother. Happy holidays. Put it up. You gotta put it up. Yeah, that's the money shot.
That's the money shot.
That's the money shot.
right
Oh no. Oh no. Oh no, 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 no.
Tough finish. I knew you was gonna do that. I still can't get no Kyrie's. I still can't get no Kyrie's.
Right here.
<laughs> Why? Oh yeah, there it is. Yeah. Why do you have it? It's possible roundness.
Yeah, spinning. <laughs> It's spinning.
Ve beklenen an geldi. Kyrie Irving N B A'ye geri dönüyor. Yani çok fazla duygu var, çok fazla söylenecek şey var ama bu düz dünya teorisyenini biz hepimiz özlemiştik. Özellikle de fantezi takımımız çok <laughs> özlemişti. O yüzden Indiana Pacers ya da Kaan İnan'ın deyimiyle Indiana Pacers'a karşı çarşamba günü geri dönecek olması Kyrie'nin, Shams açıklıyor. E, mükemmel bir haber. Basketbol dünyası şu an çok mutlu. Düz dünya teorisyenleri çok mutlu. Aşı karşıtları yine büyük ihtimalle çok mutlu. Bilmiyorum. Yani nasıl bir şeyle karşılaşacağız ben de bilmiyorum. Artık sahada tütsü mü yakar yoksa sahaya çıkıp sakın aşı olmayın pankartı falan mı açar? Ne yapar hiçbir fikrim yok. Ama Kyrie'nin dönecek olması yine de N B A'ye bir eğlence faktörü daha katıyor. Ee, Nets demişken mükemmel bir tweet var burada. Cody Mallory denilen bir arkadaştan. Ee, Kyrie Irving, James Harden, Kevin Durant N B A tarihinde toplanmış en iyi üçlüdür gibi bir açıklama yapmış Twitter üzerinden.
Değil abi. <laughs> Hangi, e, gezegende Steph Curry, Klay Thompson, Kevin Durant, e, bu üçlüden daha iyi değil onu bilmiyorum. Onu bilmiyorum. Gerçekten hiçbir fikrim yok. Farklı fikri olanlar yorumlara yazabilir. Evet, Furkan Korkmaz Hava Yolları, e, adı altında çok güzel bir fotoğraf. Furkan ilginç bir esnekliği olan bir oyuncu. E, bu pozisyonda da iyi bitiriyor. E, pozisyonun devamını izlerseniz. E, Furkan kendi açısından zaten kariyer rekorunu kırdığı bir gece geçirdi. yirmi dört sayı attı yanlış hatırlamıyorsam. Bazı şeyleri mental olarak daha da aştığını gösteriyor ki bence hala Furkan daha da al-, alacağı yol var ama, e, bir sürü engeli de aştı. Yani kafa, kendi kafasında olan engelleri aştı. Özellikle lige ilk girdiğinde yani şut atmadan önce çok düşünen, hani karar almadan önce çok düşünen bir oyuncuydu. Şimdi bayağı hani geldiği gibi oynuyor yani. O, o açıdan Furkan'ı ben takdir etmeye başladım bayağı bir. Evet, dün tabii son tahlilde N B A'in tweet'i, e, Trae Young patlama yaşadı. Kafayı yedi yani Trae Young. Maçı izlemeyenler kesinlikle izlesin. E, elli altı sayı ama yani yirmi altıda on yedi şut isabetiyle. Yani yirmi altı şutta elli altı sayı inanılmaz bir şey abi. İnanılmaz yani. on beşte on beş serbest atış tabii. on ikide yedi üçlük. Ee, mesela Kobe'nin o son <laughs> altmış sayı attığı son maçında elli şut denediğini hatırlatmak isterim. Yani yirmi altı şutta elli altı sayı inanılmaz bir şey abi. Blazers'a da yani tam bir atom bombası gibi düştü Trae Young. Evet, burada bizim attığımız bir tweet var. Poku, PokuGod. Basketbol sahasında istese de yanlış yapamıyor, e, yazmış. Cem veya Kaan'dır. Yani ilk başta o saçma sapan ters smacı denemesi, şu smaç ya. <laughs> Yapma abi. Zaten yüzde yirmi yedi ile şut atıyorsun Poku ya. Yani yap, yapma abi. Vur işte smacı. Bak tamam, burada güzel topu çalıyorsun. Çok büyük bir hatası var orada. Pası veren kimse. Zaten ben hata yaptım diyor. Nwora mı galiba o. Ee, ama yapma yani. Vur abi işte. Vur. Yani düz vur işte. Ne o smaç öyle denemeleri falan. Evet, iki bin yirmi birin özeti diye Ateş Yannis'in attığı bir tweet var. Kobe'nin attığı tweetleri çok güzel arkaya yerleştirmiş. Kobe ile Antetokounmpo'nun son selamlaşması tahminen ve Antetokounmpo'nun ağlayan suratı, duygularımız sel oldu yine. Kobe'yi özlüyoruz. Introda da Kobe'ye yer verdim. Ja Morant dün inanılmaz bir performanstı ama şöyle bir durum var. Şöyle bir durum var. Memphis takımı galiba gerçekten iyi abi. Hani şey gibi değiller, öyle köpük bir takım değil yani. Hakikaten bazı temeller üzerine oturtulmuş, çok iyi bir koçu olan, Acayip bir süperstarı olan bir takım. Hücum reboundlarında rakipleri her maçta eziyorlar. İstatistiklere çok fazla bakmadım ama yani her izlediğim maçta aynı şeyi görüyorum. Steven Adams zaten acayip bir sorun çıkartıyor rakiplere. Triple J yani hem dışarıdan hem içeriden bitirebiliyor, hem pota altını koruyor. Yani bir tane Kevin Durant'a blok yaptı. Kevin Durant şaşırdı ne oldu diye. İşte John Konchar gibi bir isim çıktı ortaya. Gayet iyi oynuyor. Aldama dediğin adam gidip Harden'ın step back üçlüğünü blokladı. Step back atıyor Harden. Aldama bildiğin bloklayıp bir de topu kazandırıyor yani. O topu kazandırmak da önemli. Yani bu çok acayip bir şey. Tamam, çok geri adım atmıyor Harden ama bu Harden yani sonuçta. Aldama kim yani Harden'ın karşısında? Yani genel olarak çok etkileyici bir performanstı. Bu smaç da hakikaten yani ben on kere falan geri alıp izledim. Yani acayip bir şeydi. Bu pozisyon bir üç dört pozisyon öncesinde Bembry çok sinirlendiriyor Morant'i. Çünkü tam sağ baskı yapıyor ve faul yapıyor. Hakemler de ilk ikisinde falan çalmadılar. Üçüncüsünde çaldılar. Sonra e, şey Morant gülmeye başladı. Bir iki pozisyon sonra da zaten bu acayip çekiç. Yani çekiç bu. Direkt vurdu. Memphis açısından acayip bir üçüncü çeyrek. Yani domine ettiler üçüncü çeyrekte. Yani yaklaşık yüz hücum reboundu falan aldılar zaten. Yani Memphis çok korkutucu bir takım bence şu anda. Evet, maç boyunca bu arada spiker Ian Eagle, Ian Eagle veya neyse, Desmond Bane'in şutları ve yaptığı şeyler esnasında durmadan Batman referansları yaptı. İşte Bane the Fire Rises ya da işte He's Terrorizing Gotham falan gibi böyle <laughs> durmadan referanslar yaptı. Bunlardan başka yaptığı da oldu. Böyle işte şey, ilk önce vücudum mu kırılacak, aklım mı kırılacak onu test ediyorum falan gibi böyle Türkçe'ye çevirmeye çalıştım bir anda. Ee, yani Bane referansları bayağı güzeldi maçta. Desmond Bane de yani N B A'in en iyi ismi olabilir bu arada. Düşünüyorum. N B A'in en iyi ismi Desmond Bane. Yok, ikinciyi bulamadım. Kelly Oubre Junior <laughs> Sallıyorum, bilmiyorum. İnanılmaz bir olay oldu. Zaten formayı da astık arkaya. Rajon Rondo Cleveland'a gitti. Benim N B A tarihinde en sevdiğim ilk onun içinde kesin vardır Rondo. Kesin vardır. Bir kere yani çok kötü bir karakter. <laughs> Kötü karakterleri sevme huyum vardır. Ben mesela Game of Thrones'ta Joffrey'i çok seven biriyim. Yani çünkü çok kötü olduğu için böyle izlemesi keyifli oluyor. Rondo da Cleveland'a gitti. Ben hiçbir katkı verebileceğini <laughs> düşünmüyorum doğrusu bu, bu aşamada. Büyük ihtimalle tatile gitti ve ilk beşinci maçında falan bir hamstring sakatlığıyla sezonu kapayabilir. Yani kapamasa bile playoff'lara kadar falan böyle yani üç beş maç oynayarak gidecektir diye düşünüyorum Rondo'yu tanıdığım kadarıyla. Ee, şey demişler, Rondo <laughs> yeni Rainbow adam olabilir. Shaq'ın bu ünlü fotoğrafı vardır. Her rengin, e, gökkuşağının her rengini giydiği. Rondo da yaklaşıyor. Yani bence daha fazla bile olmuş olabilir. Kaç takım değiştirdi şimdi bilmiyorum da. Ya buradaki takımların bazılarında bile <laughs> oynadı yani Rondo. <laughs> Celtics'te oynadı, Lakers'ta oynadı, Cleveland'da oynadı. Yani bir, bir Phoenix atarsa ortaya, araya. Ha, Phoenix de draft etmişti Rondo ya bu arada. <laughs> Evet, hiçbir zaman senin gibi bir Laker olmayacak Rajon Rondo. Seni çok özleyeceğiz. Efsane demişler. Bu bu arada Lakers'ın şey yani e, tikli bir account'u Silver Screen and Roll. Yani kullandıkları fotoğraflar da hani Rondo'nun çocuğu şampanya içiyor. Rondo Chris Paul'a yumruk atıyor. <laughs> Dwight Howard'la çocukla çocuk oluyor Rondo. Bakalım. Bir de ha bu da Boston'a attığı game winner. Ee, orada tabii çok sevinmişti eski takımına attığı için. Yani şimdi şu formaya yakıştı mı ya Rondo? Neyse. Neyse. Ee, seni asla unutmayacağız. <laughs> Efsane yani çok ekstrem bir kullanım. Rondo'nun final serisinde e, final serisi değil de playoff serilerinde Houston'a karşı acayip seri oynamıştı. E, Denver'a karşı çok iyi iki tane maç oynamıştı. E, finalde de fena oynamamıştı. yüzde kırkla üçlük attığı için tabii iyi hatırlanıyor. Ama yani Cleveland'da ben tamamen yatmaya gittiğine eminim ya. Birazcık tanıyorsam. Evet, şu Ja Morant smacını da bir izleyelim. Uf. Yani tüm hıncını çıkartıyor potadan. Bamber'i çok sinirlendirdi abi. İzlerseniz zaten anlayacaksınız ne dediğimi. Yani çok çok sinirlendirdi. O da hemen yapıştırdı yani. Evet, Kaan Kural'ın bu hızda o fizikle vücut kontrolü nedir yiğidim <laughs> tweet'i var. Yani Embiid'in Euro step'lerini zaten geçen programdı galiba veya bir öncekiydi, göstermiştim. Yani adam bu işi bayağı ezberlemiş yani. Çok çok iyi yapıyor. Bir de böyle hayvan gibi bitirince tabii çok etkileyici oluyor ya Embiid. Yine çok çok formda. Umarım bozulmaz formu. Evet, bugün kapanışı Jordan'ın on iki numaralı formasının hikayesiyle yapacağım. Ee, on dört Şubat bin dokuz yüz doksan. Ben benim doğumuma yaklaşık az kalmış, çok kalmamış. Ee, Jordan sadece bir kere bu formayı giydi. İsimsiz bir forma, on iki numaralı. Yani çok ilginç bir hikayesi var bunun. Jordan Biliyorsunuz o güne kadar sadece yirmi üç giyiyor. Ama Orlando deplasmanında o gün bir şeyler oluyor ve bir şekilde forma bulunamıyor. Yok, nerede olduğu belli değil. Sonrasında ortaya çıkıyor ki Orlando, yani artık salonda çalışanlardan biri herhalde, şeyden <laughs> havalandırmalardan falan, yani Gora'daki gibi sürünerek bir şekilde tavandan kaldırıyor bu e, havalandırma kapağını ve oradan Jordan'ın yirmi üç numaralı formasını alıp kaçıyor. Sonrasında tabii formayı bulamıyorlar. E, Jordan da çok sinirleniyor. Çok çok kızıyor. Nasıl hani böyle bir şey olabilir falan diye. Kimse de görmüyor çünkü. E, adam zaten yukarıdan, yani tavandan geldiği için. Bu yüzden on iki numaralı formayla Orlando Magic deplasmanına çıkıyor Jordan ve e, çok sinirli olan bir Jordan'ın ne yaptığını hepimiz biliriz. kırk dokuz sayı atıyor. Ama maçı kaybediyorlar bu arada. <laughs> İlginç bir şekilde. E, sonrasında da üç dört gün sonra sanırım yakalıyorlar e, çalan kişiyi. Ama ilginç bir hikaye. Hayatında sadece bir kere giydiği bir forma bu on iki numara. Ve o da e, on dört Şubat'a geliyor. Artık e, çalan kişi sevgilisine mi hediye etmek istedi, ne yapmak istedi hiçbir fikrim yok. Ama Uykuluğun dokuzuncu bölümünün sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Lütfen kanalımıza, Pick and Pod'a abone olmayı ve videoyu likelamayı unutmayın. Çok teşekkür ederim. İyi uykular.